Merhaba arkadaşlar. Bugün string metotlarını anlatacağım. Öncelikle bir metin oluşturalım. Ben burada kendim oluşturdum. Ee, bu metin değişkeni oluşturduktan sonra ee, sadece baş harfinin büyük olmasını istiyorum. Öncelikle bunu yapacağım. Buraya baş harf diyorum. Eşittir metin. Şuraya eksik yazmışım. İzliyorum. Aşağı geliyorum. Print diyorum. Baş harf. Evet, bunu çalıştıralım öncelikle. Gördüğünüz gibi sadece P harfini büyük yaptı. Yukarıda S harfi de büyüktü, M harfi de büyüktü. Onları aşağıda küçülttü. Sonra bunun hepsinin küçük harf olmasını istiyorum. Onu da şu şekilde yapıyorum. Öncelikle bunu kapatıyorum. Bunu kapattıktan sonra aşağı iniyorum. Küçük harf diyorum. Küçük harf dedikten sonra eşittir diyorum. Metin caseful diyorum. Caseful diyorum. Aşağı iniyorum. Print küçük harf diyorum. Ve bunu bu şekilde çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki bütün harflerini küçük harf yaptı. Sonra bunu da kapatıyorum. Sırada ee, başka bir örnek göstermek istiyorum. Şimdi metin ortalamaya çalışacağım. Bunun için e, ortalama, ortala isminde bir değişken oluşturuyorum. Şöyle yapıyorum. Ortala diyorum. Ortala dedim. Metin diyorum. Center diyorum. Burada center bizde hangi karakter aralığında ortalamamızı istiyor onu söyleyecek. Center diyorum. Başta elli diyorum. Aşağıya iniyorum. Print ortala. Bunu bu şekilde yazıyorum. Gördüğünüz gibi bana başında boşluk bıraktı. Bu şekilde yazdı elli dediğim için. Burada sonlandırdı. Sonra ben buna diyorum ki ee, daha net görebilmem için başına ve sonuna bir karakter gelsin istiyorum. Siz de daha net görün diye ellinci karakterde olduğunu. Onu da şu şekilde yapıyorum. Ne diyeyim ona? Ee, soru işareti diyeyim. Bu şekilde yazayım. Gördüğünüz gibi ellinci karakterler arasında ortalandı. Başında ve sonunda soru işaretleri gelerek bu şekilde yaptım. Bunu da kapatıyorum.
Şimdi uzun bir metin belirleyeceğim. Şimdi buraya uzun metin diyorum. Şöyle birazcık da boşluk bırakalım. Uzun metin diyorum. Eşittir diyorum. Kendim belirliyorum. Ben diyorum. Gezmeyi severim. Severim. Ee, ondan sonra virgül diyorum. Yine beni büyük harfle yazıyorum. Bunu neden yaptım anlatacağım. Ben ee, koşmayı severim diyorum. Sonra tekrar virgül diyorum. Bu sefer de sadece ben yazıyorum. Bu şekilde bir örneğim olsun. Sonra aşağı iniyorum. Aranan diyorum. Uzun metin diyorum. Count diyorum. Hangi kelimeyi aramak istediğimi yazıyorum. Ben buraya ben yazıyorum. Aşağı iniyorum. Print diyorum. Aranan diyorum. Bu şekilde yazıyorum. Aşağı iniyorum. Gördüğünüz gibi ben kelimesinden burada üç tane olduğunu söylüyor bana. Burada büyük harf yapmamın sebebi buydu. Büyük harf ve küçük harf burada önemlidir. Ben buraya normal B'yi küçük harfle yaptığım zaman gördüğünüz gibi bana sıfır değerini verdi. Yani böyle bir şeyin olmadığını söyledi bana. O yüzden ben burayı büyük harf yapıyorum. Bana gördüğünüz gibi üç tane ben kelimesinin olduğunu söyledi. Ee, ondan sonra uzun metni yazdıktan sonra ben bunun e, başlangıç indeks ve bitiş indeksini verebilirim. Başlangıç indeks her zaman sıfır ile başlar. Onu da şu şekilde gösteriyorum. Onu da şu şekilde gösteriyorum. Buraya e, virgül sıfır diyorum. Çünkü başlangıç indeks her zaman sıfırla başlar. Virgül diyorum. E, ellinci karakter arasında, sıfır ile elli arasında diyorum. üç tane olduğunu söyledi. Daha az bir şey söylüyorum. E, mesela yirmi beş dedim ben buraya. Gördüğün gibi iki tane söyledi. Hemen hemen şu aralıklarda bitmiş olması lazım. iki tane ben karakterin olduğunu söyledi. Bunu bu şekilde de yazabiliyorum. Bunu kapatıyorum. Başka bir örneğe geçiyorum. Aşağı iniyorum. Sıradaki örnekte de bir metin oluşturuyorum. Metin diyorum. Metin diyorum. Eşittir diyorum. Ee, okula geldim, geldi mi diyeyim. Sonuna da soru işareti koyayım. Bu şekilde bir metin oluşturayım. Aşağı iniyorum. Son diyorum.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Metinin sonunda hangi karakterle bittiği bazen önemli olabiliyor. Bunu da o yüzden örnek olarak vermek istedim. Metin diyorum. End sweet diyorum. End sweet. End sweet bana cevabı true ya da false olarak verecek. Ben end sweet diyorum. Kelimenin sonunda soru işareti var mı diye soruyorum. Print diyorum. Print diyorum. Son diyorum. Kelimenin sonunda soru işareti var mı yok mu diye soruyorum. Bana gördüğünüz gibi true değerini verdi. Ben bunu yanlışlıkla oldu ki me yazdım ve soru işaretini unuttum. Soru işaretini unuttuğum zaman false değerini verdi. Ben buraya me soru işareti olarak yazdığım zaman gördüğünüz gibi true değerini verdi. Yani sonundaki karakterin ne olduğunu söyledi. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu da kapatıyorum diğer bir örneğime geçmek için. Ee, öncelikle şunu da anlatmak istiyorum onu unutmadan. Ee, örneğin on dört ve on beşinci aralığa geliyor bu soru işareti. Ben buna diyorum ki on dört ve on beşinci aralığa geldiği için şurada siliyorum. Buna şu şekilde on dört öncelikle virgül on dört virgül on beş aralığında mı diye sorduğum zaman bana gördüğünüz gibi true değerini verdi. Ben buna silip e, dört ile beş aralığında ya da hatta şöyle yapalım. bir ile beş aralığında mı diye sorduğum zaman soru işaretinin bana false değerini verdi. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir örnekti. Sıradaki değerime geçiyorum. Bir metin içine tab boşluklar koyabiliyorum. Onu da şu şekilde göstereyim. Bazen dikkat etmiyor olabiliriz. Boşluklar olabiliyor. Ee, bunu da bu şekilde yazalım. Mesela ben buraya Gülçin yazayım. Onu yazmadan önce pardon. Gülçin diyorum. Burayı kapatıyorum. Bunların arasına ters slash ters slash T koyuyorum. Her karakterin içine yapıyorum bunu. Bu şekilde yazıyorum. Bu şekilde yazdıktan sonra yazdır diyorum. Print. Bu şekilde yazdıralım bakalım. Görelim sonucu. Gördüğünüz gibi aralarında boşluklu bir şekilde yazdırdı. Burada sekiz karakterli bir boşluk var aralarında. Ben bunu değiştirebiliyorum. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Onu da şu şekilde yapıyorum. Aşağı iniyorum. Print diyorum tekrardan.
Expand tabs diyerek bir tabs diye bir fonksiyonum var. Bu tabın boyutunu söyleyeyim. Buna tabın boyutunu söyleyebiliyorum. Buradaki karakterlerin arasındaki boşlukları ayarlayabiliyorum. Şöyle yazıyorum onu da. Expand tabs diyorum. Mesela iki olsun diyorum. Yukarıdakini de kapatmıyorum. Aradaki farkı görün diye. Gördüğünüz gibi burada karakterlerin arasında iki boşluk var. Yukarıda da sekiz boşluk var. Bunu ayarlayabiliyorum. Buraya örneğin sıfır yazıyorum. Arada hiç boşluk olsun istemiyorum. Gördüğünüz gibi arada hiç boşluk olmadı. Bunları da kapatıyorum. Sıradaki örneğime geçiyorum. Böyle bir boşluk bırakayım daha net gözüksün diye. E, metnin içerisinde herhangi bir harf veya da karakterleri e, aratabiliyoruz. Örneğin tekrar metin yazıyorum. Eşittir yazıyorum. Aynı şeyi yazayım. Okula geldi mi yazayım. Geldi mi yazayım. Bu şekilde yazıyorum. Index diyorum. Index diyorum. Eşittir. Metin find diyorum. Metin find diyorum. Ondan sonra i'yi yazıyorum. İ harfini aratmak istiyorum. İ'yi soruyorum. Pardon, yazdırmadım. Öncelikle print diyorum. Print index diyorum. Öncelikle bunu aratıyorum. Gördüğünüz gibi ilk i harfim onuncu karakterdeymiş. Ondan sonra ben diyorum ki bunu e, index fonksiyonunda da yapabilirim diyorum. Index fonksiyonunda hatta şöyle göstereyim. Pardon, şunu da göstereyim. Öncelikle diyorum ki bir ile beş arasında i harfi var mı? bir ile beş arasında karakterlerde i harfi yok diyor. Yani bana find sonucu eksi bir olarak, yani false olarak sonuç veriyor. İndekste de şöyle oluyor. Onu şu, şu şekilde göstereyim. Index iki diyorum. Eşittir diyorum. Metin index diyorum. Metin index diyorum. Yine i'yi i'yi aratmak istiyorum. Bunu da aynı şekilde bir ile beş arasında mı diye soruyorum.
Print diyorum. Print diyorum. Index iki diyorum. Bunu da çalıştıralım. Gördüğünüz gibi index olarak yazdığım zaman bana burada hata verdi. Find olarak yazdığım zaman ise bana burada eksi bir değerini verdi. Ben bunu e, örneğin on beş dersem gördüğünüz gibi bana doğru sonucu verdi. Bunda da aynı şekilde on beş yazayım. Onda ikisinde de doğru sonucu verdi. Bu şekilde de ayarlayabiliyorum. Evet arkadaşlar, benim e, string metotları hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.